Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Ee, videoya başlamadan önce kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videoya like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Arkadaşlar bugünkü videomuzun konusu tavuklar neden yumurtlamaz? Arkadaşlar şöyle ferikleriniz varsa yumurtlamaz çünkü daha yumurta çağına gelmemişler. Ee, peki yani yumurtluyorlar, verimleri düştü. O neden olur arkadaşlar. Hayvan tüy değilse yumurtlamaz. Havalar soğuk. Şu an mesela kış ayındayız. Kümeslerin içi soğuk ise yumurtlamaz. Hayvan hayvan yaşlı ise yumurtlamaz arkadaşlar. Verimi düşer yani, yumurtlar ama verimi düşer. Hasta ise yumurtlamaz. Mevsim mevsim geçişlerinde arkadaşlar tavuklarınızın verimleri düşer. Ee, sürekli ve, ve de sürekli yemlerinin önünde olması lazım arkadaşlar. Şöyle. Horozumuz da içeride, pek belli olmuyor mu? Arkadaşlar yani bunun bu şekilde arkadaşlar. E, peki ya diyeceksiniz verimi alan nasıl alıyor kış aylarında arkadaşlar? Onların büyük bir ihtimalle çadırı vardır veya bizim gibi bimsten kümesleri vardır. Kışın yağmurda, karda salmıyordur hayvanları. Yani ayak, hayvanların ayağı çamura değerse de yumurtlamaz. Yani verimi düşer. Ve kümeslerin içi temiz, sıcak olması lazım. Yemle önde hep yemleri olması lazım arkadaşlar. Ee, ve de sürekli yemleri önünde olması lazım demiştim. Ee, yumurta yemi verirseniz arkadaşlar, yani yumurtlar bir, bir buçuk sene sonra tavuğunuz verimden iyice düşer. Çünkü yumurta yemi hayvanın verimini düşürüyor. Ee, bizde genellikle buğdaydır, mısırdır, karışık yemdir falan o tarz yemler verdiğimiz için mesela daha bunlar başlamadı, yoksa beş altı aylık falanlar. Biraz da hastalıkları var zaten. Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Ee, arkadaşlar bir de tavuğumuz şu yüzden yumurtlamaz. Ee, biliyorsunuz bir sürü vitamin var, proteinli yiyecekler var, kalsiyumlar falan var, yeşillik var, ekmek var. Ee, yani devamlı mesela haftada bir kez onları vermeniz lazım. Yani yumurta haşlamanız lazım. Bağışıklıkları güçlü olacak. Sağlıklı olursa kümesleri sıcak, E, tam yaşında olursa ve yumurta yemi de verebilirsiniz. Verimini düşürür bir, bir buçuk sene sonra dediğim gibi. Yani bunları yaparsanız vitaminiydi, proteiniydi, kalsiyumuydu. E, tavuklarınızdan güzel verim alabilirsiniz. Yani arkadaşlar böyle e, şu anda yeşillik yiyorlar. Buğday vardı. Buğday ekmiştik. Orada çimlenmiş. Biliyorsunuz buğday ektik demiştik videolarımızda. Çimlenmiş. Onlar da buradaki otları yiyorlar. Şöyle görüyorsunuz. Arkadaşlar horozumuz da tüye girmiş gibi. Aynen tüye girmiş. Paçaları falan normalde daha uzun. Bir de paçaları kırılmış arkadaşlar. Kümesin temiz ve düzgün olması lazım. Bizimki bayağı kirlenmişti. Temizleyemedik daha. İnşallah yaza doğru çok güzel bir şekilde yine kümes yapmayı düşünüyoruz ama tam kesin değil. Kuyruğu falan çok komik olmuş, paçaları falan arkadaşlar. Horozumuzun da arkadaşlar çok güzel renk desenleri var. Şöyle görüyorsunuz. Yani türü neyi arkadaşlar biliyorsunuz, yorumlara yazarsanız sevinirim. Şöyle değişik beyaz, turuncu, altı black motlet gibi. Üstünde siyah tüyler var, yani tekrar siyah tüyler var arkadaşlar. Böyle değişik bir renkleri var. Bu tavuğumuzda şöyle porselen diye geçiyor herhalde veya galiba porselen diye geçiyor. Tam bilmiyorum arkadaşlar. <laughs> Ben de e, güzel renkleri, hoş renkleri olduğu için aldık böyle süs olsun diye. Bir de milli ırkımız diye. Belki verebiliriz yani tam belli değil. Şöyle paçasını görüyorsunuz arkadan. Daha uzar arkadaşlar bunların paçaları. Şu an kırık paçaları var gördüğünüz gibi. Bu tavuğumuzda böyle bir değişik renkleri var. Kahverengi, gri, turuncu, beyaz. Değişik değişik renkler var arkadaşlar. Tavuklar şu an e, altı aylık falanlar. altı aylık horoz bir yaşında. Ve ispençlerimizi de göstereyim istedim. Arkadaşlar. E, bu videomuzdan da bu kadar olsun arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu Tavuklarınız neden yumurtlamazdı? Ee, ben de bunlardan bahsettim. Yani evet, tavuklarınızı yumurtlatmak için arkadaşlar genç olması lazım. Güzel bir kümes, kümesinizin olması lazım. Vitaminiydi, proteiniydi, kalsiyumuydu, yeşilliydi, yemiydi, yem çeşitliliği bol olması lazım. Ama yumurta tavukçuluğu yapıyorsanız arkadaşlar, bir de yüzde yetmiş, yüzde seksen verim istiyorsanız çadırda hiç açmadan, o da sağlıklı olmuyor. Ama yine açıp yapacaksanız arkadaşlar, yani bizim gibi salma tavukçuluk, yüzde yumurta yemiyle yüzde altmış, yüzde elli verim alırsınız. Arkadaşlar yani demek istediğim bu şekildeydi. Ee, yani bu dediğim dediklerim bana göre önemliydi. Biraz da araştırıp bu yorumları yaptım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone değilseniz abone olmayı, video ve videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. İyi günler.